I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Üçüncü balığım geliyor. Evet, çok güzel bir balık daha. Gel buraya oğlum. Evet dostlar. Gördüğünüz gibi. Bu üçüncü arkadaşlar. Şaka yapma, şaka yapma. Oh. Üçüncü dostlar bunlar. Üçüncü bu. Dur. Dur oğlum. Kaçarken yakalamış. Şöyle bir göstereyim. Hop. Bu üç arkadaşlar. Karanlık diye ikisini çekemedim. Ama livarımda canlılar hala. Göstereceğim onları da size. Akşam deprem oldu dört buçuk gibi falan. Ondan sonra uyuyamadım. Dedim hadi balığa çıkayım. Belki balık olur. Ve kısmet arkadaşlar, görüyorsunuz. Deprem sonrası üçüncü balığı aldım. Daha da sabah saat sekiz. Altı buçukta çıktım. Bir buçuk saatte üç balık. Hadi inşallah bugün doyacağız lüfere. Hadi. Kısmet, hadi kısmet. Neyse sen burada dur. Ortalık karışık biraz. Bırak. Karıştı görüyorsunuz dostlar. Balık sevdasına ortalığı karıştırdık. Artık bu karışıklık nasıl çözülür bilmiyorum. Açacağım. Dört geliyor. Kaçırmazsak çok güzel bir oldu. Geliyor bayağı sağlam. Balık. Şöyle bir döndüreyim. Dur oğlum. Dur, dur. Hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum, hadi. Hadi oğlum.
Ya çok pis burası da ya. Poşetler, moşetler ne ararsan var arkadaşlar. Topluyoruz ama elimizden geldiği kadar. Yine de bütün çöpler saçılmış etrafa. Atlaya atlaya geliyorlar bana. Dur. Oh oh maşallah. Nesin sen, turist misin lan? Arkadaşlar. Rapala. O kadar büyüktü ki balık. Rapala ile birlikte gitti ya. Kopardı rapalama. Of. Poşet yüzünden oldu ya. Poşet yüzünden balığı kaçırdım ya. Olamaz ya böyle bir şey. Resmen şu poşet yüzünden, şunun yüzünden balığı kaçırdım ya. Lanet olsun be. Çok büyüktü arkadaşlar balık ya. Çok güzel bir balık. Kaçtı. Ağzında rapala kaldı ama. Yazık oldu ya. Neyse kısmet dostlar. Yapacak bir şey yok. Kısmet. Dostlar. Bir tane kaçırdıktan sonra tekrar dördüncüyü çekiyorum. İnşallah bu kaçmaz. Bu onun kadar büyük değil. Boş ver abi. Hayat zor gibi be. Hayat tutmak çok içeri doğru. Zor ya. Evet. Şükür dostlar. Şöyle açalım biraz teknemizi. Biraz önce bir tane kaçırdık kocaman. Çık. Biraz. Oh. Dört arkadaşlar. Dördüncü balık. Aslında beşinci olacaktı ama kaçırdık dördüncüyü. Tekneye çekerken çok büyüktü. Koparttı dostlar. Hadi oğlum ya. Nasıl bir iğnesin sen? Bırak.
Ambarlamış. Dostlar. Pense kullanacağız mecbur. Evet. Dördüncü balığımız dostlar. Aslında dediğim gibi beşti. Ama tekneyi alırken kaçırdık dördüncüyü. Beşinci olacaktı. Ama şu an dört tane balığım var. Balıklar çok büyük olduğu için arkadaşlar. Bir taraf kan oldu. Balıklar çok büyük olduğu için florokarbon taşımadı biraz öncekini. sıfır yirmi sekiz florokarbon kaldıramadı. Çok büyük çünkü. Böyle bir av günde size zargana düşer mi? Şapşal beleşçiler. Hava şartları çok zor olduğu için. Evet, onda da balık var. Daha yeni zaten geldi. Bunu kaçırmamam lazım ya. Dön oğlum, dön. Dön oğlum, şöyle dön. Dön. Bakın canlıda vurdu. Öbür yemimi atarken vurdu, şimdi göreceksin. Beşinci balık inşallah kaçmazsa dostlar beş olacak. Kaçma oğlum, kaçma oğlum. Kaçma oğlum, kaçma. Gel oğlum. Gel babana. Gel çocuğum. Gel yavrum. Hadi oğlum. Hadi evladım. Gel aşkım. Gel oğlum. İsimle dostlar. Evet, deminki de bu kadar büyüktü işte. Dur dur. Dur. Dur oğlum. Oh. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Böyle bir güzellik olamaz ya. Şunun büyüklüğüne bakın.
Daha teknemi silemedim. Şuna bakın dostlar. Kocaman ya. Kiloluk değil diyenler arkadaşlar. Bakın. Kocaman kocaman ve beşinci balık. Hatta altı olacaktı, birini de kaçırdık. Öbür rapalamız gitmemiş bile bakın. Daha suya inememiş. Hadi oğlum sen bari. Evet oğlum. Evet. Ben yemlerken sen de bir tane daha tut hadi. Canlı canlı göstereyim arkadaşlara. Oh, çok keyifli bir av. Oltam mahvoldu, karıştı. Birbirine girdi her şey. Hava çok kötü. Daha yem değiştiremedim. Şunu açayım da. Hala takamadım. Hala kurtaramadım misineyi ya. Ne zargana var. Oh. Dostlar beşinci balığı aldım. Aslında dediğim gibi altı olacaktı. Çok büyüktü balık. Yani bu en son gelen gibiydi. Florokarbonu rapala ile beraber koparttı balık. O da tekneye çıkartırken zaten çekmiştim video muhtemelen. Görüyorsunuz. Tam tekneyi alırken misinadan koptu. Çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm. Hem rapalam gitti. Hem rapala balığın ağzında kaldı. Hem olta takımım koptu. Yani ama bu şartlarda normal arkadaşlar. Bu şartlarda avlanmak çok zor çünkü. Dostlar altıncı balığı da çektim. Kamerayı açtım zannediyordum ama açmamışım. Çok iri bir balık daha. Çok güzeller ya. İşe gideceğim, bırakıp gidemiyorum. Son bir yem daha takacağım.
Parçalanmış. Bırakıp gidemiyorum dostlar ya. Altı oldu balığım. Kaçanla yedinci balık. Kaçan da çok büyüktü. Ve Rapala'dan florokarbonu koparttı yani bildiğin. O kadar iriydi. Derler ya kaçan balık büyük olur. Gerçekten çok büyüktü. Gerçi bugün gelen bütün balıklar büyük dostlar. Hiç daha küçük balık gelmedi. Oh. Çok keyfim yerinde ya. Vallahi bugünkü avım çok bereketli oldu. Altı balığım var, bir tane de kaçırdım. Şaka mı? Deniz çok pis arkadaşlar ya. Hep kütükler, kalaslar, ne ararsanız var. Bugün denizde. Evet. Tahta parçaları, yani çok şiddetli rüzgarlar var büyük ihtimalle. O yüzden rüzgardan tekne de gitmiyor. Ters yöne aldığında da hızlı gidiyor. Kova atıyorum suya. Oh.
altı tane çok güzel balık. Bugün çok bereketli oldu. Akşam biraz korktuk deprem var diye. Saat dört buçukta uyandırdı bizi deprem. Sonra da geri yatamadım dostlar depremden sonra. Uykum kaçtı. Kalktım, kahvaltı yaptım. altı altı buçuk gibi de suya çıktım. Belki dedim kısmetime balık alırım. Gerçekten efsane balıklar aldım. Çok güzel balıklar aldım. Kısmet arkadaşlar. Bir gün hiç olmaz, bir gün çok olur. Artık işe gitme saatim de yaklaşıyor. Bırakacağım yavaş yavaş balığı. Yani bir yarım saate büyük ihtimalle avımı bırakmış olurum. beş altı tekne var benimle beraber dönen. Ama onlar burun tarafında dönüyor. Ben orada dönmek istemedim. Çok kalabalık çünkü. Zaten tekne de zor gidiyor rüzgardan. O yüzden orada dönmüyorum arkadaşlar. Ben her zaman döndüğüm yerde dönüyorum. Balık da güzel alıyoruz. Yani kısmet olan herkes alıyor dostlar. Aşağısı da bayağı lüfer yazıyor. Hatta bir göstereyim. Gördüğünüz gibi yem kovalıyor arkadaşlar. Evet dostlar, son turumu atıyorum. Saat onu geçti. Artık işime gideceğim. altı tane balığım var. Bir tane de çok büyük kaçırdım. Bugün yedi tane balık vurdu oltama. Çok keyifli bir avdı. Yani en azından ben çok keyif aldım. Balıklar çok iri. Kocaman kocaman balıklar. O yüzden aksiyonu da çok keyifli arkadaşlar. Suya al, sudan çıkarması da çok keyifli. Tasmalaması da çok keyifli. Şimdi ufak ufak son turumu atıp teknemi bağlamaya gideceğim. Bağladıktan sonra balıklarımı göstereceğim size tekrar her zamanki gibi. Oltası suda olan herkese rast gelsin arkadaşlar. Herkesin kısmeti açık olsun. Bugün Mera'da herkes balık aldı. Bugün canlıya da vuruyor, zarganaya da vuruyor. Balık aç. Hava soğuk, sular soğudu artık iyice. on iki on üç derece gösteriyor su. Kışın gelmesiyle beraber lüfer iyice artacak dostlar.
Umarım güzel bir video olmuştur. Evet dostlar, livarımı göstereyim. Görüyorsunuz dostlar. Çok güzeller. Evet dostlar. Balıklarım böyle. Avımı bitirdim. Hala canlılar zaten, kıpırdıyorlar, görürsünüz zaten böyle. Şimdi livarımı kapattım daha yeni. Balıklarım böyle. Bugünkü avım çok güzel geçti. Yoruldum. Hava da biraz patlaktı yine. Olsun, kısmetli geldi bugün. Oltası suda olan herkese rastgele dostlar.
Audio Jungle.